Karpuzları.
Konuşmadan olmaz.
Evet. Dededen toruna. Yiyin gari.
Yiyin gari, bir daha bulamaz.
Bu karpuz çekirdekten ekilir tarlaya. Gerekli işlemleri titizlikle yapılır. Köyümüzün adı da zaten Bostanlık olarak geçer senelerden beri. Dededen toruna gelen. Bulgaristan göçmenlerinden macuruz.
Nasıl yetişiyor? Bu toprakların verimi var mı?
Verimi güzel. Güzel. Köyden bazı arkadaşlar da yaptı. İsim vermeyeyim. Aşağı yukarı 4-5 tona yakın aldılar dekar başına. Bu sene güzeldi. Vallahi lezzeti. Karpuzu alıyorsun eline. Böyle ağzına da ısırıyorsun, atıyorsun. Muazzam bir tadı var. Herkese tavsiye ederim. Buyurun arkadaşlar. Alın. Yiyin gari.
Oh, oh.
Hadi.
Peki Mustafa abi, kilosu ne kadar?
Kilosunu şu an 10 liradan satıyorlar. İlk baştan 15 liradan sattılar. Tabii kurtarıyor mu? Kurtarmıyor.
Ama yerli lezzeti
Yerli lezzeti daha başka.